Yani barajı dolduruverince boşaltmıyor yani.
Ha, eğer az açarsan yine şişer, çok açarsan baraj boşalır.
Ya.
Aslan aslan, aferin oğluma.
Yani onu dengeleyeceğim.
He, onu dengeleyecek.
Aslancık.
Onu da o da tersinden beri ben kapakları açacağım.
Avcı.
O da sev, e, eşer dedim ona. Getir abla. Su duruyor mu yükseliyor mu? İyi bak diyorum ona. Zaten iki saat sonra baktım o belli olur. Yükseliyorsa kapaklardan onar santim daha açarsın veya iki kapağı açarsın, bir kapağı açarsın, durumu dengelersin.
<laughs> Gelişine.
Çok su gelirse yine açarsın.
Yani.
Ondan sonra gereken yerlere telefon edersin. Mesela ilk yapacağın şey hemen Manisa bölgeye ararsın.
Şey çıkıyor.
Biz kapakları açıyoruz, gereken iletişimi sağlan kimler açıyorsun. Tam Menemen, Menemen'e haber ediyoruz Menemen'e.
Peki diyelim ki su doldu mesela, diyelim ki açtık. O akan su nereye gidecek?
Ya artık şunu.
E dedik ya Menemen'e kadar gidiyor dedik ya.
İzmir Menemen'e.
He, ha orada.
Ha.
Bölgeyi ben bir sene bir adam bir açtı bak telefonu.
Yakaladı mı?
Allah kaçırdı.
Kardeşim dedi, iş yapılmış dedi, haber etmemiş dedi,
İki patisini öğretmeden kaçtı.
Nereye gitti ya?
buna dedi serseri karışma ortalık dedi.
Ha, oradaymış.
Erkek kapağı açtınız niye haber etmiyorsun?
Gel Tarçın gel.
Sen nereye aradın kardeşim dedim.
Aslancık gel.
Avşar Barajı dedim sen gel, evet.
Aslancık.
Şey.
Kapağı açtınız niye haber etmiyorsun? Ya kardeş dedim, ben kapağı açsam bile senin oraya su gelmez dedim.
Saat kaçta üzüm kaldırmaya gideceksin abla?
Ben kapağı değmesin su iki üç metre su var.
Aslanım benim.
Sen gidiyorsun. Sen nereye gidiyorsun bu arada?
Su nereden geliyor
Sarı oğlum benim.
Hı?
dedi.
Sen nereye gidiyorsun?
Bölge.
Ne bileyim ben dedim ya.
Hani sen araba
Başka yerden mi?
Sen dedim ben cep telefonu ver bana, ben sana barajın şeysini gösteririm dedim.
üzüm kaldırmaya gitmeyeceğim sen. Gidecek misin?
Yok, birimiz gideriz.
Talimatı atıverim dedim.
Bir ya ben giderim.
Allah Allah. Sen baraj dedim bana.
Aslanım benim.
Kapat.
Sarı oğlum benim.
Ondan sonra
Tarçın.
Mehmet'in çok arkadaşı mı geliyor?
ondan sonra zaten zaten bir, bir, bir kere gördüm kapağı
Bademim benim.
Bilmiyorum ki.
değdirmiş. Bir daha görmedim.
Oo.
Topunu nereye götürdün ha?
Kedi mi yaptın?
Seviyesi gelmedi yani.
Kedi yaptı.
Topunu nerede bıraktın?
Bir şey yapalım.
iki yüz elli altı yetmiş koduna ulaştın mı açarsın kapağı.
Ha?
Bravo. Görmeden bir şey yok.
Hı.
Bir de neye hesap edersin?
Bilmiyorum kaç kişi gelecek Sultan.
Su Haziran'a kadar akıyor mu
Ama ayarlamıştım öyle.
Hatice bir türlü süremiyor.
dereler? Ona göre kapağı açarsın. Şimdi kapağı açık bırakırsın. Su azalır.
İyi.
Atıyorum.
Benim gözlüğüm yok diyor.
Az mı çok mu?
Bir kanal su geliyordu.
Bir traktör kasası kadar var mı?
Senin kapaklar üç kanallık suyu açık.